Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir derste tekrar bir aradayız. Bugünkü dersimizde Tanzimat sonrası dönemdeki din eğitimi ile Cumhuriyet dönemindeki din eğitiminden bahsedeceğiz. Burada bugünkü dersimiz tarihler açısından önemli çünkü tarihlerden soru gelebiliyor. Biraz ezberlemesi zor ve karmaşık bir ders gibi görünse de önemli belli başlı tarihler var. Onları aklınızda tuttuğunuzda soruları kaçırmayacağınızı düşünüyorum. Bu notlarda altı çizili yerler ve yıldızlı yerler önemli yerler arkadaşlar. Buralara daha fazla dikkat etmeniz gerektiğini düşünüyorum. Hemen başlayalım. Bu dönemimiz işte Tanzimat dönemiyle başlıyor. Yani 1839 Tanzimat Fermanı ilanıyla 1876 2. Abdülhamit'in tahta geçtiği yıllar arasındaki dönem. Yeni tarzda bir eğitim sistemi kurulmuştur arkadaşlar bu dönemde. Bir dönüm noktasıdır bu dönem. Bu dönemde geleneksel eğitim olarak tanımlayacağımız medrese tarzı eğitim bir yana bırakılıyor ve yeni bir eğitim sistemine geçiriliyor. Yeni açılan mektepler için hazırlanan programlarda da din derslerine yer verilmiş ama tamamen bir dini eğitimden din eğitimi uygulamasına geçilmiştir bu dönemde. Medreseler aynı zamanda varlıklarını sürdürmüşler. Yani diğer taraftan medreseler de varlıklarını sürdürmüşler. Aynı zamanda medreseler Şeyhülislamlığa bağlıyken mektepler Maarif Nezaretine bağlanmıştır. Burada da bir ayrım var. Bu gelişmelerle birlikte arkadaşlar 1908 yılından sonra İkinci Meşrutiyet döneminde medreselerde yeniden düzenlenme yani ıslah gerçekleştirilmiş. Bu konu üzerinde de 4 tane çalışma gerçekleşmiş. Bu çalışmalar ilki 27 Şubat 1910 yılında Medarisi İlmiye Nizamnamesi'nin hazırlanmasında meydana gelmiştir. Böylelikle 12 yıllık bir öğretim süresi kapsaması planlanmıştır. 12 yıllık bir eğitim planlanmış. Ancak medreselerle ilgili asıl kapsamlı düzenleme 30 Eylül 1914 tarihinde Islahı Medaris Nizamnamesi ile gerçekleştirmiştir. Bu önemli. Yanına yıldız attıklarım önemli yerler arkadaşlar. 1917 yılında düzenlemelerle mevcut yapı korunarak küçük bazı değişiklikler de yapılmıştır. 1914 yılında düzenleme ile İstanbul'daki medreselerden bir kısmı Darul Hilafetil Aliye Medresesi adıyla tek çatı altında birleştirilmiştir.
Şurada görüldüğü üzere bu da önemli yerlerden biri arkadaşlar. 1914'teki düzenleme ile İstanbul'daki medreselerden bir kısmı Darul Hilafetil Aliye Medresesi adıyla tek çatı altında birleştirilmiştir. Ayrıca 1915 yılında Medresetül Mütehassisin adıyla uzmanlık eğitiminin yapıldığı 2 yıl süreli yeni bir kurum açılmış. Böylece medrese eğitiminin uzmanlık eğitimi de dahil en çok 12 yıl olması planlanmıştır bu düzenlemeyle birlikte. İşte daha önce medreselerde okutulmayan Batı dilleri, Türkçe, Farsça, beden eğitimi, resim gibi dersler Tanzimat'tan itibariyle çeşitli seviyelerde mekteplerde okutulan bazı derslerin programlarını aldıkları görülmektedir. Yani yeni yeni dersler eklenmiş böylelikle. Medreselerin düzenlenmesi ile ilgili diğer bir çalışmada Kurtuluş Savaşı'nın devam ettiği sırada 1921 yılında yapılmıştır. Medreselerin düzenlemesi yönünde bir çalışma yapılmış fakat 1924 yılında Tevhid-i Tedrisat Kanunu'nun yürürlüğe girmesinden sonra da medreseler kapanmıştır arkadaşlar. Hemen şöyle geçelim. Önemli bir gelişme diğer sayfamızda var. İkinci Meşrutiyet döneminde yeni medreseler de açılmıştır arkadaşlar. Burada önemli yıldız atmışım. Özellikle ikincisinin üstünde çift yıldız var. 1912 yılında Medresetül Vaiz'in vaiz yetiştiren eğitim kurumu olarak 1912 yılında gene Medresetül Eimme vel Huteba, hatip ve imam yetiştiren bir kurum açılmıştır arkadaşlar. Niye önemli? Çünkü bu ikinci kurum İmam Hatiplerin ilki kabul edilir. Yani İmam Hatiplerin başlangıcı olarak kabul edilir. Bu 1912 yılındaki açılan Eimme vel Huteba arkadaşlar, yanına çift yıldız atmışım. O yüzden buraya dikkat edelim. 1919 yılında bu iki medrese Medresetül İrşad adı altında birleştirilmiştir. Bu da soru gelebilecek yerlerden biri. Bu iki kurum birleştirilerek 1919 yılında Medresetül İrşad adı altında birleştirilmiş arkadaşlar. 1921 yılında medreselerle ilgili düzenleme yapılmış ancak 1924 yılında biraz önce bahsetmiştik 21 yılındaki düzenlemeden yılında hazırlanan Tevhid-i Tedrisat Kanunu'nun yürürlüğe girmesiyle medreseler kapatılmıştır arkadaşlar. İlköğretim dersleri verilen Sıbyan mektepleri orta dereceli mektepler olan rüştiyelerden sonra tanzimattan sonra idadiler de açılmış arkadaşlar. Şurada önemli bir yer daha var. İkinci Abdülhamit döneminden itibaren muallim yetiştirme, öğretmen yetiştirilmek üzere Darül Muallimat ve Darül Muallimin açılmıştır. Darül Muallimat kız öğretmen okulu, Darül Muallimin ise erkek öğretmen okulu olarak görev yapmıştır, işlev görmüştür arkadaşlar.
Öncelik tabi Darül Muallimin açılmış, sonrasında Darül Muallimat açılmış arkadaşlar. 1876 yılında hazırlanan ilk anayasa kanunu esası ile yasal düzenlemelere uygun olmak şartıyla eğitim, öğretim serbest olduğu, mekteplerin devlet sorumluluğu altında olduğu kabul edilmiş. İlk öğretimin bütün vatandaşlar için zorunlu hale getirildiği belirtilmiştir. İşte bu ilk zorunluluk olayı nereden geliyor? 1876 yılında hazırlanan ilk anayasa olan kanun esası ile yapılan düzenlemelerden sonra devlet güvencesi altına alınıyor eğitim ve zorunlu hale getiriliyor arkadaşlar. Ayrıca farklı dinlere mensup olanların inanç esaslarına dair öğretim haklarının korunacağı da burada dile getirilmiştir arkadaşlar. 1900 yılında Darülfünun yani üniversite içerisinde Din Bilimleri Bölümü yani Ulûm-u Aliye Diniye Şubesi açılmıştır arkadaşlar, kurulmuştur. Ulûm-u Aliye Diniye Şubesi 1900 yılında Darülfünun'un içerisinde açılmıştır. Bunu yanında yıldızlı olarak belirtmişim. Bu da çok önemli bilgilerden biri. Böylece ilk defa medrese dışında yüksek dereceli bir din eğitim kurumu kurulmuştur. Günümüzdeki ilahiyat fakültelerinin başlangıcı olarak da bu kabul edilir. Burada bol yıldızlı bir yer arkadaşlar. Günümüzdeki ilahiyat fakültelerinin başlangıcı 1900 yılında Darülfünun içinde açılan Ulûm-u Aliye-i Diniye Şubesi. Öğretim süresi 4 yıl olarak belirlenmiş olup Arapça, tefsir, hadis, kelam, fıkıh gibi din ilimleriyle birlikte, bunlar zaten medreselerde de var olanlar, yer almayan dinler tarihi, İslam tarihi, felsefe, öğretim yöntemleri ve Fransızca gibi derslere de yer verilmiştir arkadaşlar. 1915 yılında da bu kapanmıştır. Şimdi geldik Cumhuriyet dönemi din eğitimine. Ne dedik? 1924 yılında Tevhid-i Tedrisat Kanunu ile medreseler kapatıldı. Bunun akabinde ilahiyat fakülteleri ve İmam Hatip okulları açıldı arkadaşlar. İmam Hatip okulları 1951 yılında, İmam Hatip okulları 1932 yılında, İlahiyat fakülteleri ise 1933 yılında kapatılmıştır. Yani 24 ile açılan bu okullar 32 yılında İmam Hatipler, 33 yılında da İlahiyat Fakülteleri olmak üzere kapatılıyor tekrardan. İmam Hatip okulları 1951 yılında tekrar açılıyor.
Ve 1955 yılına kadar 4 yıllık olan okulların bu süreden sonra 3 yıllık kısmı daha ekleniyor. 1951'e kadar 4 yıllık olanlar 55 yılında 4 yıllık olan okullara 3 yıl daha eklenmiş oluyor. 1974 yılında meslek lisesi statüsünü kazanıyorlar bu okullar. 1985'te Anadolu İmam Hatipler açılmıştır arkadaşlar. 1997 yılında eğitimin zorunlu 8 yıla çıkmasıyla bu okulların orta kısmına öğrenci alınamamıştır. Yani 8 yıllık olunca tabii orta kısımları işlevselliğini yitiriyor. Sonra 4-4-4 sistemi şeklinde uygulamayı düzenlediklerinde bu sorun düzeliyor arkadaşlar. 1933 yılında yapılan üniversite reformu sonrasında da İstanbul Üniversitesi içinde İslam Tetkikleri Enstitüsü Araştırma Merkezi açılıyor arkadaşlar. 1933 yılında. 1933 yılında bu açıldıktan sonra 1949 yılında da Ankara Üniversitesi bünyesinde İlahiyat Fakültesi açılmış oluyor. Şuna da yanına bol yıldız koydum. Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi önemli. 1949 yılında açıldığını da unutmuyoruz arkadaşlar. Evet. 1959 yılında İslam Enstitüleri açılmaya başlıyor arkadaşlar. Evet, İslam Enstitüleri ile beraber 1971 yılında Erzurum'da İslam İlimleri Fakültesi de açılıyor arkadaşlar. 1983 yılında İslam Enstitüleri İlahiyat Fakültesine dönüştürülüyor. Bu 1983 yılında oluyor. Yani 1983 yılına kadar Yüksek İslam Enstitüleri var. 1983 yılında bunlar İlahiyat Fakültesine dönüştürülüyor. 1997 yılında İlahiyat Lisans ve Din Kültürü Ahlak Bilgisi Öğretmenliği olarak iki programa ayrılıyor bu eğitim. Tabii bu ne kadar mantıklı orası da tartışılır. Çünkü ikisi de din kültürü öğretmenliği olmak için sınavlara giriyor. 1997 yılında bunun ayrıldığını unutmayalım arkadaşlar. Burası da önemli bir ayrım. 1989 ve 1990 yılları öğretiminde 2 yıl süreli İlahiyat Meslek Yüksek Okulları açılıyor. Evet, meslek yüksek okullarının açılış tarihi de 89'da 90 yılları arasında. 97 yılında da AÖF İlahiyat Ön Lisans Programı açılmış oluyor arkadaşlar. 1924 yılında ilkokullarda din eğitimi Kur'an eğitimiyle birlikte 2. sınıftan itibaren haftada 2 saat verilmiş. 1926'da dersin içeriğinden Kur'an öğretimi çıkarılarak sadece din bilgilerinin öğretimine yer verilmiştir arkadaşlar. 1926'dan itibaren Kur'an öğretimi çıkarılıyor.
1930 yılında şehirlerdeki, 1939 yılında da köy okullarının programından kaldırılıyor bu eğitim. Din dersleri 1924 yılında lise, 1927 yılında ise ortaokul programlarından kaldırılıyor arkadaşlar. Evet, din derslerinin tekrar yer alması 1949 yılından itibaren gündeme geliyor. Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hazırlanan genelgede ilkokullarda din derslerine program dışında belirlenecek uygun zamanlarda isteğe bağlı olarak yer verileceği belirtiliyor. Ve neler uygulanması gerektiği de bununla birlikte belirleniyor arkadaşlar. 1950 yılında din dersleri program içerisine alınmış ancak süresi haftada bir saat olarak belirlenmiş. 1982 yılında hazırlanan Anayasanın 24. maddesiyle din ve ahlak öğretimi ilk ve orta dereceli okullarda zorunlu dersler arasına alınmıştır. Burası işte bol yıldızlı bir yer arkadaşlar. Din ve ahlak öğretimi ilk ve orta dereceli okullarda zorunlu dersler arasına girmesi 1982 yılındaki anayasayla olmuştur arkadaşlar. Bu sizden istenebilecek bir bilgi. Çünkü din kültürü öğretmeni olarak bunu bilmeniz gerektiğini düşüneceklerdir. O yüzden bu soru olarak gelebilecek en önemli yerlerden biri. Zorunlu hale gelmesi 1982 Anayasası ile olmuştur. İlköğretim haftada 2, lise haftada 1 saat şeklindedir. Ve ders adı Din ve Ahlak Bilgisi iken 1986 yılında Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi olmuştur. Günümüzde yaygın din eğitimi ise cami ve Kur'an kurslarında yapılmaktadır. Din eğitim hizmetleri 1924 yılında kurulan Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından yerine getirilmektedir arkadaşlar. Burası da önemli bilgilerden biri. Kur'an kursları ile ilgili ilk yönetmelik 1971 yılında hazırlanmıştır. 1982 ve 90 yılları arasında gayrimüslim vatandaşların çocuklarının İslam inanç ve ibadet konularında sorumlu olmamak şartıyla derslere katılmaları zorunlu iken 1990 yılından itibaren derslerden muaf tutulmuşlardır arkadaşlar. Yani bu muafiyet 1990 yılından itibaren gerçekleşmiş gayrimüslimler için. Evet, buraya kadar Tanzimat dönemi ve Cumhuriyet dönemindeki din eğitiminden bahsetmiş olduk. Şöyle kısaca hemen Avrupa'daki okullardaki din eğitimine de bir sayfa ile böyle bir hızlıca bir bakış yapacağız arkadaşlar.
Avrupa'daki ülkelerin tamamına yakın kısmında devlet okullarında din eğitimine yer verilmektedir arkadaşlar. Ancak anlayış ve uygulamalarda farklılıklar vardır aralarında. İtalya'ya gelirsek ilk olarak İtalya ile başlayalım. Devlet okullarında yalnızca Katolik mezhebine yer verilir. Yunanistan'da ise Ortodoks mezhebine yer verilmektedir. Öteki dinlerin yanı sıra diğer Hristiyan mezheplerinde de öğretim konusu yapılmamaktadır. Yani İtalyanlar Katolik mezhebi, Yunanistan Ortodoks mezhebi üzerinden din eğitimi vermektedirler. Almanya'da devlet okullarının din dersleri din mezhep merkezli olmakla birlikte diğer dinlere de kısaca yer vermektedirler. Okullarında din belli sayıda öğrenci olduğunda, yani herhangi bir dinin belli sayıda öğrencisi olduğunda takdirde birden çok dinin öğretimine yer verilmektedir. Yani belli bir sayı oluştuğu zaman diğer dinlerin eğitimine de yer veriyor Almanya. Ancak her öğrenci kendi inancına göre bunlardan birisini alır. Dini gruplar tarafından açılan özel okullarda ise ilgili dinin eğitimi yapılır ve bütün öğrenciler bu dersi almakla yükümlüdür Almanya'da arkadaşlar. Aynı zamanda din dersi almayan öğrenciler ise moral ahlak dersini alırlar. Öğrenci 14 yaşından itibaren din dersini alıp almamaya kendisi karar verir. Dersin öğretmenlerinin ilgili cemaatin onayını alması gerekir. Oradan onaylanması gerekiyor. Böylelikle iki çeşit eğitim var. Bir din mensubu olanların kendine ait eğitimi, bir de ne var arkadaşlar? Din mensubu olmayanların moral ahlak eğitimi şeklinde bir ayrım var Almanya'da. Geldik İngiltere'ye. İngiltere farklı dinlerin öğretiminin birlikte yapıldığı dinler arası nitelikte din dersi uygulaması görülmektedir. Burası önemli. Buraya dikkat edelim. Bu bütün dinler eşit ve tarafsız olarak anlatılır. Fenomenolojik yani dinler arası eğitim metodu uygulanıyor İngiltere'de. Bu soru gelebilecek yerlerden biri. Buraya dikkat edelim. Avusturya'ya gelirsek arkadaşlar, yasaların kabul ettiği dini topluluklara mensup öğrenciler kendi din derslerine katılabiliyorlar. Ancak hangi din dersini alacağını zamanında okul idaresine bildirmeleri gerekiyor. Eğer bildirmezlerse Katolik din dersine katılmaları söz konusu. Ve bu ülkede her dinin dersi için hazırlanan kitapların içeriğini ilgili cemaatler tarafından hazırlanıyor.
Yani devlet tarafından kontrol ediliyor, müdahale ediliyor ama cemaatler tarafından hazırlanıyor kitapları. Devlet okullarında din dersi öğretmenleri devlet ya da ilgili cemaat tarafından tayin ediliyor. Belçika'ya gelirsek seçimlik ve herhangi bir mezhep dine bağlı statüde din derslerine yer verilmektedir. Yani seçmeli bir ders olarak herhangi bir dinin dersine yer veriliyor. Ateistler ve diğerleri için ise ahlak dersleri, Almanya'da olduğu gibi moral ahlak derslerine katılma imkanı var. Ülkede 1975 yılından itibaren İslam inancı içindeki derslere de, İslam din derslerine de yer veriliyor arkadaşlar. Talepte bulunmak gerekiyormuş okuldaki idareye. Böylelikle açılabiliyormuş. Evet. Mesela İngiltere'den bahsettik, bu dinler arası eğitim metodu uygulanıyor diye. Bir diğer ülke de bu konuda arkadaşlar İsveç. İsveç'te İngiltere gibi bir uygulaması var bu konuda. Bütün dinlere eşit ve tarafsız davranıp onların hepsini eşit bir şekilde anlatıyor. Bu İsveç'i de bu konuda önemli. Onu da unutmayalım arkadaşlar. Fransa'ya gelirsek devlet okulunda genel olarak din derslerine yer verilmemektedir. Fransa'da da din derslerine yer verilmemektedir. Kısaca Avrupa'daki din eğitimini böylece geçebiliriz. Burada önemli neler var? Önemli İngiltere var, İsveç var. Bunların din eğitimi önemli. Fransa'da da din eğitimi dersi verilmemekte. Bu da bir ayrım olarak görebiliriz. Geri kalanı işte İtalya'da Katolik eğitim veriliyor. Yunanistan'da Ortodoks mezhebine göre eğitim veriliyor. Kısaca anlatacağımız Avrupa'daki okullardaki eğitim bu şekilde arkadaşlar. Bundan sonraki dersimiz, bir dersimiz daha var. Sonra din hizmetleri çıkmış sorularını çözeceğiz inşallah. Hepinize Allah kolaylık versin. Zorlu bir dönemden geçiyorsunuz. Çalışmalarınızın yoğun olduğu bir dönem. Allah yar ve yardımcınız olsun. İnşallah sonuçlarını hayırlı bir şekilde alırsınız. Allah'a emanet olun.
Audio Jungle.